Merhaba teknoloji severler. Bugün sizlerle bir adet Otek masaj aletini inceleyeceğiz. Şöyle ki piyasadaki en ucuz bulabileceğiniz ürün. 6 seviyeli titreşim ayarı mevcut. Üzerinde güvenilir <laughs> olduğunu iddia ettiği bir bataryası mevcutmuş. Ve aç kapama düğmesi varmış. Ve 4 tane de üzerinde farklı uçları geliyor. Biraz sonra kutu açılışında göreceğiz. Şöyle bir gösterim yapayım size. Hangi model olduğu E173 diye geçiyor. Bunun bir sürü muadili piyasada mevcut. Fiyat performans olarak iyi olduğunu analiz ettiğim için bu ürünü almaya karar verdim. Bunun daha hafif olanları ve daha iyi pile sahip olan versiyonlarında fiyat giderek artıyor. Şimdi kutunun içeriğine şöyle bir bakalım. Şöyle diyecek olursak şurada evet, bu bizim ana şarj aletimiz, masaj aletimiz. Şu da şarj kablomuz ve 4 adet de 3 ucunu görüyorum burada. Değişebilen değişik uçlar. Hemen onları alalım ve şu kutuyu bir kenara koyup direkt